Ayşe?
Gelin ağam, hastaneden geliyoruz çok şükür.
Şivan abi iyiymiş gelin ağam. Hayati tehlikeyi atlatmış.
Çok sevindim. Hadi gözümüz aydın.
Ya Allah yüzümüze baktı gelin ağam.
Hadi bakalım.
Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk Ayşe.
Boran, Şivan Kahya hayati tehlikeyi atlatmış.
He ya.
Biliyorum. Hadi çok geçmiş olsun Ayşe. Görüşebildin mi?
Yok, yarın dediler.
İyi, birlikte gideriz.
Tamam ağam. Ee, hadi Bedirhan, biz aşağı inelim. Hüseyin.
Bir şey mi oldu Boran?
Seni biriyle tanıştıracağım.
Bu yaptığın arkadan vurmaktır Berzan ağa. Öldürdüğün insanların ne kabahati var? Aşiretimiz içinde huzursuzluk çıkarmanın sana faydası olacak.
Söyleyeceklerim bu kadar mı Dilaver?
İnsan öldürmek cesaret değildir.
Bitti mi Dilaver? Bak nasıl istiyorsan öyle kabul et beni. İster korkak olarak gör, ister vicdansız. Ben senin yerinde olsam bunlarla ilgilenmem. Ceren diye güzel bir kız var hayatında. Kimsesi yok. Ben senin yerinde olsam o güzel kızı düşünürdüm. Hayaller kurardım. Ve onu kaybetmemek için her şeyi yapardım Dilaver. Sen de öyle yap. Ve bir daha bana yalan söyleme. Biliyorum. Sıla'nın yerini bildiğin halde bana söylemedin. Ama bundan sonra ben ne dersem onu yapacaksın. Ceren'e yazık olur. Anladın değil mi?
Hoş geldin.
Allah razı olsun bacım.
Hadi gel şöyle oturalım biraz.
Ben geliyorum.
Kaç aylık?
Yedi.
Az kalmış.
Selam. Her şey yoluna girecek. Korkma. Pes etme. Bir şeyler hep böyle sürecek değil ya. Bazı şeyler elbet değişecek.